Sevgili izleyenlerim, Salyazı'dayız. Salyazı Köse'ye bağlı bir nahiyemizdi. Ama <laughs> artık köy oldu. Nüfusunu belirli bir oranda yitirdiği için. Bayburt'ta da bu tür beldelerimiz oldu. Bu çok da üzücü oldu. Şimdi yolda gelişi bir baktım, asfaltı bozulmuş. Ana yoldan buraya girdiğimizde. Bu neden kaynaklandı? İşte artık muhtarlar bu işi götüremiyorlar artık. Çalışanı yok, yardımcı olanı yok. Şimdi biz buraya niye buradayız? Efendim, burada güzel bir şöyle aile odası, belki konakta denilebilir diye, konak diyelim biz buna hadi. Ama Cumhuriyet döneminin konağı diyek buna biz. Beton konak diyelim. Şimdi bir tanıyalım. Senden de hemşerimizi bir tanıyalım. Ne amaçla yaptılar burayı? Şimdi üstünü de gezeceğiz. Ondan bir yorum alalım da.
Ben Şahin Yavuz.
Evet.
Bu konağı daha çok kültürel amaçlı yaptık. Kültürel geleneğimizi geliştirip gelecek nesile de bunu aktarmak için böyle bir şey düşündük. Bir de bizim şu an şeylerimiz oluyor, ahirete göç eden cenazelerimiz oluyor. İstanbul'da, Türkiye'nin diğer illerinde. Bunları bazıları buraya getirmek istiyor. Geliyoruz buraya kışın, buralarda sular donmuş, evler açılmıyor, her taraf. Onun için burada biz bütün tesisatını yaptık, kalorifer test, her şeyini yaptık. Gelip rahatlıkla yukarıda odalarımızda burada cenazesini defnedip, yemeğini yiyip, bir de buradaki köylülerle hasbihal olup yasını falan bütün her şeyini giderecek bir şekilde burayı düzenledik. Ve biz burayı ileride bir vakfa da dönüştürmek istiyoruz. Üyelerimizden ayrıyeten şey topluyoruz biz. Öğrencilerimiz için köyümüzde veya akraba içerisinde köyümüzde böyle durumu iyi olan öğrencilerimize burs vermek için bir şey geliştireceğiz daha doğrusu. Şu an başladık yani şey toplamaya. Kendi aramızda belirli bir aidatlar toplayıp öğrencilerimize destek olmak, cenazelerimizi Dediğiniz gibi rahatlıkla gelip defne ve cenaze sahibine fazla yük bindirmeden burada bütün her şeyini karşılayıp bunlar gerekli şekilde ağırlamaktır.
Güzel.
Şeyimiz bu. Amacımız ayrıyeten düğünlerde, nişanlarda.
Şimdi şeyde ben şimdi senden gidip Salyazı'da köyümüze ait bir konak, böyle bu tür cenaze merasimlerini şey yapan yeri var mı?
Var.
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 Hemen üstte.
Kültür evimiz var.
Kültür evi.
Karşıda var. O aşağıda.
Bu yani Genel olarak.
Genel olarak var da fakat Ha, yok.
Kabile olarak.
Şimdi şöyle böyle sınırlı tutmuyoruz. Geldi mesela İbrahim abimiz, böyle böyle bir durumumuz var. Burada ağırlayabilir miyiz? Memnuniyetle, bir de memnuniyetle onu ağırlayabiliriz burada. Kim olursa olsun. Sınırlı bir şeyimiz yok. Fakat bunu bir aile, kabile olarak yaptırdık. Fakat herkese hitap ediyor. Öyle sınırlı değil.
Genel.
Genel. Ha, geldi İstanbul'dan ve Türkiye'nin çeşitli şehirlerinden gelenler oldu. Bunlar gelip 2-3 gün kalacak yeri yok diyelim burada. Rahatlıkla açıp mutfağımız, her şeyimiz var. Buzdolabına, çamaşır, her şeyimiz var. Açıp burada 2-3 gün konaklayıp köyünü de ziyaret edip gidebilir. Böyle bir şekilde tertipledik.
Anladım. Çok güzel olmuş.
Evet.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olun.
Şimdi gelelim sana. Senin de söylediklerin var. Al şu mikrofonu, ben kamera arkası olayım. Işığını görün, mikrofonun ışığını görün. Heh, söyle. Heh.
Ne söyleyeyim?
Az önce söyledin, Erzurumlu geldi. Şimdi bu Bayburt şeyde, Salyazı'da konakları bana anlat.
Şimdi Ya hocam şimdi
geçmişte neleriniz vardı?
Eskiden bütün ananeler, yardımlaşma, kültür hepsi bizde vardı. Yani bir insanın işi olduğu zaman, işi yarım kaldığı zaman, kendi başaramadığı zaman bütün komşular toplanır, o adamın işini toplu olarak bitirirdik. Yani ekinde olsun veya harmanda olsun veya burada senin evin duvarı yıkılmış, sen kalkmadan halk toplanır, yardımlaşa kalkardın ki duvar yapılmış.
Bugün günümüzdeki durum ne?
Bugünkü günümüzdeki durum da oğlundan bir bardak su istiyorsun, üzerine bakıyor suya gitmeden. Baba, kaç lira vereceksin sen? Vallahi gülme.
Gülmüyorum, doğruyu dediğinden Doğruyu diyorsun.
yani. Gerçeği o. Şimdi Eskiden yardımlaşma, din, iman, Kur'an, namaz, her şey bizdeydi.
tamam.
Şu anki teknolojide Gelecek nesil nasıl yaşayacak, nasıl meydana çıkacak ben hayret ediyorum.
Peki bunda bizim hatamız var mı? Hatamız ne?
Vallahi
Neden bugüne geldik böyle?
Teknoloji.
Burada teknoloji de demeyeceğim de maneviyat noksanlığı diyeceğim ben.
Şimdi o konuyu masaya yatıralım. Benim kardeşim, yatıralım. Biz bu konuyu burada da bundan 5-6 yıl önce de konuştuk. Şimdi takdir edersin ki Bayburt'un gerek siyasisi önüne düşen efendim o yükü omuzlayan insanlar ya Salyazılıları biz istiyoruz deme şeyi komşu olarak çok ayıp olur.
Ayıp.
Bunu mesela pazar yolu yaptı. Biz Bayburt'a bağlanmak istiyoruz dediler. Sandığı önlerine koydular. Oylamaya gittiler. Referandumda Erzurum çıktı. Şimdi Bayburt isteseydi ne olurdu? Efendim Erzurum'un hani yetkilileri ya Bayburtlar ayıp olmuyor mu? Yani bizim ilçelerimizi, beldelerimizi, köylerimizi istemeye. Bunu ancak bir sandıkla köylü karar alır burada. Sandığı önüne koyar. Sandıktan çıkar ki biz Bayburt'a bağlanmak istiyoruz. Onda kimsenin söyleyecek bir sözü artık olmaz.
Şimdi biz bunu daha, yani bundan 15 gün önce Gümüşhane Valisiyle de burada konuştuk. Aynı mevzuyu. Biraz bize esprili şeyler söyledi fakat yani halk olarak Gümüşhane ile hiçbir şeyimiz yok. Bizim düşünün ki havalimanımızı bile istemiyorlar.
Biliyorum.
Bunu bile istemiyorlar.
Biliyorum.
Bize başka gözle bak. Hizmet dışıyız biz.
Biliyorum.
Bak bizim burada belediyemiz gitti. Burası aslında...
Bana çok Gümüşhaneli şunu söyledi. Ora bizim havaalanımız değil.
Evet.
Dediler bile. Ora bizim değil. Ya kimin? Bizim 45 dakikada biz Trabzon'a gideriz.
Trabzonlar da onlara ne gözle bakıyorlar biliyorlar mı?
Biliyorlar mı? Acaba biliyor mular dediğin gibi?
Biliyorlar.
He.
Biliyorlar.
Ben de şunu söyledim. Kendi adımızla, Gümüşhane ve Bayburt adıyla orada yapılan bir havaalanı sizi nasıl rahatsız eder?
Evet. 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 Evet.
Ki Trabzon'a gidip mum oluyorsunuz. Ki mesela bu havaalanı bittiğinde açıldığında Trabzon Havaalanı benim bildiğim tamir tadilata girecek.
Evet.
Şu an durdurulduğu acaba diyorum. Trabzon mu bu yavaşlatıyor bunun açılışını diye de düşünmüyorum değil.
Tabii bürokratik şeyler, engeller var.
Düşünmüyorum değil.
Erzincan'dan Bir zamanlar Erzincan'dan vardı.
Bu benim şahsi düşüncem. Evet.
Trabzon'dan var. Ama ne olursa olsun biz bunu Açacağız.
açacağız. Başlayacağız.
Ama şu da var. Şu an Sayın Cumhurbaşkanımız bize buralara hep oy deposu gözüyle bakıyor. Ne yapsam biz ondan.
Şu Bayburt milletvekilimizle ben bu konuyu görüştüm. Önümüzdeki yılın bu aylarda açılacağını söyledi.
Ben bir siyasi vurgu yapmak istiyorum.
Buyur söyle.
O da şu. Buralara hep oy deposu olarak bakıyor. Buralar Biliyorsunuz muhafazakar insanlarla dolu hepsi devletinin yanında, Cumhurbaşkanının yanında, ölümüne mücadele
Kadar geldi, getirdi. Bunlar bataryaları bitti mi öyle tekliyorlar.
Tamam paşam.
Bir kontrol edelim. Nereye kadar geldik? Nerede? Buyur. Mikrofon senin.
Şimdi bir siyasi vurgu yapmak istiyorum. O da şu. Yani Sayın Cumhurbaşkanım 2019 yılında Naci Bey'e dedi, Naci Bey 2019 ben buraya 2019'da ineceğim dedi. Bu sözü verdi bizlere. Fakat Naci Bey'e bir de şunu yaptı. Naci Bey dedi, para sizde. Paranın başında sizsiniz. Ben buraya ineceğim dedi. Bayburt'ta da dedi bunu. Bu şeyde dedi.
Evet.
Fakat bu söz tutulmadı. Siyasi bazı tabii memleketin geçirdiği bazı badirelerden dolayı bu söz tutulmadı. Ha yine de %80'i bitmiş fakat hala erteleniyoruz. Çünkü siyasiler buralara oy deposu olarak bakıyorlar.
Evet.
Bak, bizi çok mağdur durumda bırakıyorlar. Memlekette ihanet edenlerin yer ihya ediliyor. Diyarbakır'a git bugün ihya edilmiş. Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'daki illerin hepsi ihya edilmiş. Fakat bize gelince hizmet yok. 12-13 senedir bizim hala şu Bayburt, Kelkit arasındaki yolumuz yapılmadı. Hala yapılmadı. Hala devam ediyor. Kaç 12-13 sene oldu. Yani biz bundan dolayı çok mağdur durumdayız. Siyasilere buradan şeyimiz biraz bize el tutsunlar, bizi görsünler. Bu halk onlara çünkü hiçbir zaman ihanet etmedi. Hep memleketinin yanında durdular. Memleket sevdalıları. Onun için bizlere biraz yardım etsinler. Bir an önce bizim bu havalimanımızı hizmete geçirsinler. Bizim talebimiz bu köylü halk olarak bu. Diğer şey olarak da bu Gümüşhane meselesi yüzünden de Gümüşhaneler bize sahip çıkmasınlar. Fakat çıkacaklar, zamanla çıkacaklar, görecekler gerçeği.
Peki az önce o konuştuğumuz mevzuya gelelim. Sal yazılı bir sandık önüne alıp da arkadaş gelin bir düşünelim hele bir herkes oyunu kullansın, fikrini söylesin.
Olur, olur o yapılır.
Biz nereye bağlanalım?
Şimdi şu var, bizim şu an bu belediyeden dolayı açılma durumu mahkemede, şu iş mahkemesinde şu an, şeyde pardon, istinatta. Buranın tekrar alma durumu var. Köyümüzün ileri gelenlerinden Aydemir Bey var. Aydemir Bey'den duyduğumuz şey, biraz şey yapma durumumuz var. Tekrar belediyeyi geri kazanma durumumuz var. O geldikten sonra biz sandığı önümüze alacağız. Yani bunu yapmak zorundayız.
Yani onu da ben demek zorundayım. Yani Bayburt çıkıp da hiçbir zaman bunu diyemez. Çok ayıp olur.
Bayburt
Çok ayıp olur. Yani arkadaş biz Salyazı'yı istiyoruz. Şimdi pazar yolu da aynısını diyor. Biz pazar yolunu istiyoruz. Bence Bayburt isteyemez.
Şöyle bir şey.
Komşuluk haklarına da uymaz. Hiçbir şeye uymaz.
Evet, fakat Bayburt'ta ileri üst düzey bürokratlardan biz hazırız diyenler oldu bize.
Evet.
Mesela Bayburt grubun.
Gene de yani bir talep olması lazım.
Şimdi Bayburt bu. Şimdi ben buradan Faruk da bunu şey yaptı. Çok hatta imza da topladı. 5-6 yıl önce de ben bu haberi yine yaptım. Yine bana söylendi bu. Hatta ben bunu yetkililerle de görüştüm. Ama bana söylenen de aynen bu oldu. Ve doğrusu da bu. Buna talep etmeden, ortaya çıkmadan Bayburt isteyemez. Ayıp olur.
Evet, tabii ki. Tabii.
Komşuluk haklarına da uymaz.
Ama halkın hemen hemen %90'ı diyebilirim.
İstiyor.
Zannetme %10 çıkabilir mi? Çıkmaz. İsteyen çok az bir insan.
Ki Kelkit'te de imza toplandı geçtiğimizde.
Evet.
Onu da söyleyeyim ben.
Evet.
Kelkit'te de. Peki ilave edeceğiniz bir şey var mı?
Yukarılarda dolaşalım isterseniz. Bir de bakalım yukarı.
Gezeceğiz inşallah. Teşekkür ediyorum. Buraya kadar teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Dedim Necim kusura bakma da kimsin? Yani biraz şey konuştum ama. Dedi ben Ankara Karayolları Genel Müdürüyüm. Sen o lafı dedi nasıl öğrendin dedim. Valla geçen sene Binali Yıldırım mıydı? Havalarına geldi de yol yapıldı. Geçen sene yapıldı. Bu sene dedim aynı yetimin yamalı donuna benzedi yollarımız. Asfalt görünmeye hep yama.
Evet. Güzel olmuş.
Burada yani gelip 2-3 gün konaklayabilir. Her ihtiyaçlarını da içeride giderebilirler.
Tabii güzel olmuş. Hem bir aileyi toplar, birleştirir. Tabii.
Her şeyimiz mevcut.
Canı sıkılan gelir, kalır.
Evet.
Evet.
Mutfağımız, sıcak suyumuz.
Güzel bir aile konağı olmuş diyebiliriz. Evet, güzel bir aile konağı olmuş diyebiliriz.
Mutfağımız.
Mutfağı.
Evet. Bir tane eksiğimiz kaldı, artık onu da tamamlayacağız. Buzdolabı alacağız.
O ne?
Buzdolabı.
Buzdolabı. He.
Aşağıdan aldık, burayı da alacağız.
Buzdolabı eksik kaldı.
Burası banyomuz var, sıcak su, her şeyin, yani her ailenin rahat kalacağı, ebeveyn mutfağı, her şeyimiz var.
Her şeyi var. Harika. Güzel. Çok güzel. Şimdi yatmalı olduğunda kanepeler mi devrilip yatağa dönüştürüyor?
Evet, evet. Altlarında battaniyelerimiz, çarşaflarımız var.
He. Evet. Güzel. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Yani ağırlaya dediğimiz gibi burayı ileride bir vakfa dönüştürmek istiyoruz.
Güzel olmuş. Fikir güzel. Hı.
Amacımız o. Ve başladık da üyelerden şey yapma.
Hı.
İnşallah seneye onu da başlatacağız.
İnşallah.
İyi bir şeyler düşünüyoruz.
Yani topluma güzel bir örnek olmuş.
Evet.
İster istemez Ne yapıyor? Bu yöremizin dışarıda oturan insanları evler, baba evleri yıkılıyor, tarumar, ören haline geliyor. Geldiğinde oturacağı, kalabileceği nokta, mekan olmuyor. Bunun yanında düğünü, bunun yanında cenazesi, bir tören şeyinde de o açıdan siz, bu çok güzel bir örnek teşkil etmiş. Yöreye de örnek olsun. Şöyle gücü yeten hemşerilerimiz yapsınlar.
Akşamları mesela, perşembe akşamları bayanlar toplanıyorlar buraya.
Hı.
Hem Kur'an okuyorlar hem bir sohbet, çay sohbet. Her perşembe günü akşam toplanıp sohbet ediyorlar burada kadınlar.
Güzel. Allah razı olsun kardeşim.
Köyün tüm kadınları da davetli. Yani evet, ben teşekkür ederim.
Salyazı adına ben de teşekkür edeyim sana.
<laughs> Topluma biraz faydamız olduysa ne mutlu bize.
Ne demek? Ne demek? Örnek oluşu bile yeter.
İnşallah.
Örnek oluşu yani dediğimiz gibi yani hali vakti yerinde insanlar. Yapabilecek durumu olan insanlar. Şimdi şuradan da gitmek lazım. Mesela aileler dağınık olduğu için artık gurbetçi aileler şöyle bir mekana toplanıp çoluk çocuğun birbirlerini tanıması, ailelerin küçüklerin büyükleri tanıması.
Tabii.
Şimdi bu çok detaylandırmayayım ben. Onun için çok güzel bir örnek teşkil ediyor.
Ben bir örnek vereyim.
Tabii.
Mesela Mustafa arkadaşımız İstanbul'da, akrabamız da ben burada tanıştım.
Heh. Burada mı tanıştın?
Evet, ben Mustafa Doğan duyuyorum adını fakat şey olarak abisini tanıyorum.
Hmm. Demek ki meyvasını vermeye başlamış yani.
Abisini tanıyorum. Burada da kendisini tanıdım.
Gel bakalım hele. Hele gel buraya gel. Kaç yaşındasın?
47.
40.
47.
47. Yolu yarılamışsın.
Yarıyı da geçtik.
Ya yarılamışsın. İyi tarafından gidelim biz.
Hadi yarı olsun.
Yolu yarılamışsın. Peki sen bize burayı bir değerlendir. Şu aile konağını.
Vallahi ben ilk duyduğumda zaten çok merak ediyordum. Yani bir an önce bakalım nasıl olacak bir göreyim.
Gidin bir.
Çünkü ben kendi adıma köye geliyorum. Köyde doğup büyümediğim için çoğu kişiyi tanımadan 3-5 gün durup gidiyordum.
Hı.
Hani böyle herkesin toplanabileceği, işte herkesin bir hasbihal edebileceği bir yerin olması benim açımdan iyi. Ne oldu? Herkesi tanımış olmuş oldum. Tabii daha ileride daha aktif hale geldiği zaman yani ama olsun.
Keşke daha önce yapılsaymış. Öyle mi diyelim?
Evet, bu Recai arkadaşımız da, bu da İstanbul'da oturuyor.
Olsun. Gene de çok şükür.
O da emekli. İsvalt'tan emekli.
Erken olmuş ya emekli.
Emekli, evet.
Yani biz şimdi çok mu yaşlı emekli olduk?
EYT'den emekli canım.
Yok,
EYT değil mi?
Yok.
Ha.
Peki şimdi buraya geldim mi? Onu da bir soru daha sorum da geçelim.
Sonra.
Köyü tanımaya başladın mı? İnsanları kim, kim, akraba kim, komşu kim, ata dede komşuları kimler?
Ya herkes yüzcen tanıyorduk ama muhabbet olup yan yana gelme şansı zor oluyordu. Yani kahvede, çay ocağında buradaki gibi bir muhabbet olmaz.
O da biraz zayıf gidiyor.
Burada tabii biraz daha derin muhabbet daha yani
İş sıkı sıkı tutuldu artık. Bundan sonra bol bol da gelirsin.
inşallah, inşallah mekanımız da var.
Mekan da var. Sorun yok.
Evi bark olmayanlar için de çok güzel düşünülmüş.
İyi hesaplanmış.
Gelecek nesilde bu şeyi, tesisi yapıp koyanlara dua eder.
Evet. Allah razı olsun.
Tabii ki edecek, tabii edecekler.
Kim önderlik yapmışsa
Yani o dua gelir peşinden. Gelir ya, büyüklerimizden Allah razı olsun.
gelir gelir tabii.
Ne güzel şey yaptı da gittiler bize derler. Peki, teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olun.
Sağ olun, hoş geldiniz.